Ne oldu bilmiyorum. Neden küsüp darıldın? Gözlerime bakmadan başını alıp gittin. Hayal kurup kendince düşlerine sarıldın. Beni ateşe atıp yakıp yıkıp da gittin. Bir şarkıydın içimde her saniye şakıyan, sevgiyle bestelenen aşk kilimi dokuyan, sevdayı dudağımdan içip içip okuyan, hepsini bir bir silip su gibi akıp gittin. Yaşanmamış sayarak o aşk dolu günleri, gönlümün kafesine atıp kör düğümleri, ekerek yüreğime acıyla hüzünleri, beni kör kuyularda sensiz bırakıp gittin. Gittin hiç bakmayarak önüne ve arkana, acımın kederimin varmayarak farkına, bir söz fırsatı bile bırakmayarak bana, ızdırap kemendini boynuma takıp gittin, boynuma takıp gittin.